Kazanım 14 sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak x kare eksi 4x eksi 3 denklemin çözüm kümesini istiyoruz. Bunu çarpanlarına ayıramıyoruz. Bu yüzden diskriminant yöntemini kullanacağız. Bu da b kare eksi 4ac idi. ABC olarak düşünmemiz gerekiyor demiştik. O halde eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 3 olacak. Bunu da düzenlersek 16 artı 12'den 28 olur. 28 sıfırdan büyük olduğu için iki farklı kök olacak. Hatta şöyle yazalım. İki farklı gerçel kök vardır. Biz bu kökleri nasıl bulacaktık? X1 eksi b artı kök delta bölü 2a, x2 de yine eksi b eksi kök delta bölü 2a olacaktı. ABC'yi biliyoruz. Delta'yı da biliyoruz. O halde yazacak olursak x1 4 artı kök 28 bölü 2 olur. X2 de 4 eksi kök 28 bölü 2 olacak. Şimdi kök 28 2 kök 7 idi. O halde hepsini 2'ye böldüğümüzde 2 artı kök 7 ve 2 eksi kök 7 olarak köklerimizi buluruz. Çözüm kümesinde yazacak olursak 2 eksi kök 7'ye 2 artı kök 7 olur diyoruz. İkinci sorumuza geçecek olursak yine x kare artı 6x artı 7 çarpanlarına ayrılmıyor. Hemen delta'yı bulalım. Delta 6'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 7 olacak. Yani 36 eksi 28'den 8 olur. Buradan kökleri yazacak olursak x1 eksi 6 artı eksi, hatta artı ayrı ayrı yazalım, artı kök 8 bölü 2 olacak. X2 de eksi 6 eksi kök 8 bölü 2 olacak. Kök 8'in 2 kök 2 olduğunu biliyoruz. O halde hepsini 2'ye böldüğümüzde eksi 3 artı kök 2, diğer tarafta eksi 3 eksi kök 2 bulunur. Çözüm kümesini yazalım. Çözüm kümemizde eksi 3 eksi kök 2'ye eksi 3 artı kök 2 olarak bulunacak diyoruz. Üçüncü sorumuza geçecek olursak x kare 2 kök 2x artı 6 olarak verilmiş. Hemen şunları karşıya gönderelim. Bir denklemimizi düzenleyelim. X kare eksi 2 kök 2x eksi 6 eşittir 0. Denklemimiz istediğimiz hale geldi. Çarpanlarını ayıramıyoruz. Hemen delta'ya bakalım. Çarpanlarını ayırabilsek de dahi Yine diskriminantı kullanabiliriz. Bu pratik bir yol olarak aklımızda kalsın. Yani adımızı unutacağız. Delta'yı unutmayacağız. B kare eksi 4ac idi. O halde hemen yazacak olursak eksi 2 kök 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 6 dedik. Buradan 8 artı 24'ten 32 olarak bulabiliriz. Şimdi köklerimizi yazalım. X1 eksi eksiden artı 2 kök 2 artı kök 32 bölü 2 olur. X2 ise 2 kök 2 eksi kök 32 bölü 2 olacak. Şimdi kök 32 4 kök 2 idi. O halde birincisi 6 kök 2 bölü 2'den 3 kök 2. İkincisi ise eksi 2 kök 2 bölü 2'den eksi kök 2 olacak. Çözüm kümemizi yazalım. Bu da eksi kök 2'ye 3 kök 2 diyebiliriz. Evet. Bir sonraki sorumuz dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Şimdi burada 4x'i karşıya bir alalım. Denklemimiz x kare eksi 4x artı 8 oldu. Eşittir 0. Şimdi bu çarpanların ayrılmıyor. Yine delta'ya bakacak olursak b kare eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 8 olacak. Bu da 16 eksi 32'den eksi 16 geldi. Eksi 16 sıfırdan küçük olduğu için çözüm kümesi boş küme olacak. Şu şekilde gösterebiliriz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.